Biz burada hayvancılık yapıyoruz. Ee, kıştan beri biz uğraşıyoruz bu koyunlarla. Şimdi biz e, bizim berivanlar geliyor buraya. Yani e, su çoktur. E, Sayın Valide, sayın yetkililerde ricamız budur. Yani bize buz göndersinler. Yani yolumuzu yapsınlar. Yol yok, araba gelmiyor. Bir iki gündür bizim e, şoförümüz arabası ha burada duruyor. Yani e, Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki hayvancılık çoğalsın yapsın ha. Ama bu gidişle biz bırakırız. Yapamayız çünkü mesela yolumuz yok. Aşağıdaki e, komşularımız da var. Koyunları ta aşağıdadır. Mesela belki yaza kadar e, binden fazla koyun ölür. Susuzlukta şimdi yukarıya gelemiyor. Yol yoktur. Yol yapılmıyor. Eğer yol yapsalar hepsi yukarıya gelirler. Ama şu dereyi görüyorsun yani insanları götürüyor. Geçen gün az kaldı berivanlarımızı götürüyordu. Şimdi Sayın Valimize yani yetkililerden ricamız budur. Birkaç tane buz göndersinler, bize bu yolu yapsınlar. Yani dün e, az kaldı, e, annem yaşlıdı. Az kaldı yani suya düşüyordu. Tansiyonu düşüyor. Yani işte bir, birimiz burada hasta olursa bizi şey Yüksekova'ya götürene kadar ölürüz bu yolda yani. O kadar sıkıntılı sıkıntımız vardı. Ya şimdi özel, özel iade yollamıştır ama e, yapamadı. Ya şoför mü falan bilmiyorum, ben burada değil ama yapamamışlar, temizlememişler. Mesela derede biz nasıl şu karşı tarafa geçelim? Geçemeyiz. Ya geçemeyiz. Biz birkaç gündür bizim koyunlarımızı burada bekletiyoruz. Berivanlar gelmiyor yani. Çok sıkıntı biz çekiyoruz.
Bu on gündür ben berivanları getiriyorum bu yaylaya. Yollar çok kötü. Bugün berivanları da getiremedim. Araç bozuldu. Yani vali ve yetkililerden ricamızdır bu yola bir çözüm bulunması. Bu hayvan sahipleri de mağdur. Yaylaya gelip gidemiyorlar. Hayvanları on gündür burada bekletiyorlar. Yollar bozuk. Yani buraya bir çözüm bulursa çok güzel olur. Böyle giderse ben de artık her gün sanayi, sanayiye gitmekten bıktım artık. Ben de bırakacağım burayı.
Vallahi sorunumuz bu- budur yani bizim yolumuz, yolumuzu yapmamızı, yapmamızı istiyoruz yani yol yapmasını istiyoruz. Böyle olursa yani koyunları da satacağız, gideceğiz, böyle olmaz. Mesela bu yol değildir ki. Gitmeye bak, mesela buradan su geçiyor, hayvanlar buraya geliyor.